Ha işte.
Ben gidiyorum. Çekilecek mi?
Ne diyorum lan? Fotoğraf mı çekin?
Fotoğrafımızı alacak, dur.
He, gel gel.
Gel gel gel, bahçenin içinde alıyoruz. <laughs>
He.
Babama söylemek istediğiniz bir şey var mı? Bu şimdi gidince izleyecek sizi babam Hasan Hüseyin.
He. He.
He. Bir şey söyleyeceksen söyleyin, selam falan gönderin.
Alıyor değil mi? Ne?
He.
Hasan sen de gözlerinden öperim, gitti biz unuttu. Ya?
Hasan Hüseyin'in babasının yanına bal dolduruyor.
<laughs>
<clears throat> Çok emeğim var onda.
Gitti de bizi unuttu. Bilmiyorum, bir şey, telefon etmedi.
E ben geldim işte.
Ne bilsin çocuk bizim telefon numarasını bilmez.
Ben de onun oğluyum.
Öyle diyorum işte.
Ney de güzeldi. Baştan anlat şimdi. Ha.
Açayım mı kafamı?
Yok yok. Ha, normal anlat. Ha.
<clears throat> Kaltelenmiş. Kış, aha kar burada.
Hı.
Bunu sırtıma sardım. Ebe anam beraber. Babaanne ana. Ha babam şöyle özünden geçtik. Arazinin içinde yol nerede, araba nerede, vesait nerede? Ha babam de babam zarıya vardık. Ulan ayağımıza destimiz geçiyordu, ağzına tüküreyim. Şeyini, babaannem de bürükleniyor. Oradan ben ileri gideyim dedim. Arkama döndüm ki yok. Kız ne bekliyorsun orayı? Şuradan. Ben bu kadar adamların önünü mü keseyim?
Gel.
Ulan kadın burası nere?
Burada yeri. Ha, hoş geldin sen.
Hoş bulduk.
Ne diyorsun? İyisin.
E, iyiyim.
Vallahi iyilik versin.
Ondan sonra
Cümlemize.
Kurban olayım geldiğin yollara. Aslanım. Ne edecek? <laughs>
Evet. Evet.
Kamerayı alıyor Murat abi bizi.
Bari oldu.
kalan çirkin oğlum ne?
<laughs> Ben yağlar kamera, ben kötüyüm.
Olur mu ya?
<laughs> Vallahi ben çirkinim.
Allah senden sağ.
Ha, sen neyimi dedi ya. Diyor ki onu söyle ki diyor kamera çekeceğim.
Hı hı.
İzleyelim şöyle.
Öyle oturmasan, ha şöyle beri gel, şöyle ayağın şey olur. Ara açık kalmasın.
Ne yapıyorsunuz? Buradan anneme bir şey söyleyeceksen söyle. Şu anda seni izliyor. Söyle.
Aysel mi?
He.
Ha, şu anda izliyor sizi. Yani izleyecek televizyondan.
İzleyecek.
He mi?
He.
Ha. Öyle dedim. Bir şeyler söyleyin yani canlı sizi.
Söyle bakayım. Şimdi mesela diyelim ki annem seni izliyor. Aa şimdi böyle seni görüyor. He, karşında ne diyeceksin?
Karşında düşün yani. Söyle.
Hadi söyle bakayım.
Ne diyeyim ulan?
Sevdiğini söyle.
Bir selam söyle.
Selam söyle.
Aysel gözlerinden öpüyorum. Murat'ı da senin yerinde gözlerinden öpüyorum.
Aha bak Molla sen de burada. Sen de söyle bir şeyler.
Söyle lan söyle.
Aysel'e çok çok selamımı söyle.
İyi günler diliyorum.
He, tamam.
Allah'ım bugün ne de çok şükür Murat'ı geldi böyle gördük.
Ben de yengeme iyi günler diliyorum.
Oo, Murat'a ben kurban olayım Allah'a.
Söyleyeceğim mi?
Babaya çok selam söyle. Hiç niye gelmiyor, memleketini silah etmiyor ya.
Hiç babamla ilgili unutamadığım bir anın var mı?
Babam küçüğüydü.
He.
Davara giderken bizim bostana girmişti davara giderken.
He.
Salatayı alıyor, bir de kabak var küçük. Bakıyor ki ısırıyor, bakıyor ki acı bırakıyor.
Kabağı mı yiyor salata diye?
O zaman bile kim kabuğunu.
Hayır yani kabak mıymış o yedi?
Şöyle ince şimdiki kabaklar var ya, dolma kabak.
He.
O da onu hıyar bellemiş. Bir almış, bir dişlemiş, almış, acı kaldırmış. İzi sürdük doğru onların hala gidiyor ki size atarız diyor. Babam orada geliyor, bizim atarız. Ya.
Öyle ne diyorsunuz ki birbirine?
Gezdiriyorum, neyle? Dur, dur.
Üç. Tamam.
Ben de gideyim işimin yanında duruyorum. Ana niye ayakta duruyorum lan dur hele. Sen de şu kardeşin oğlunun elinden tuturdum seni.
Emre. Tutun Emre. Şunu
İyi, hadi gezdirin bakalım hadi.
Gezdirek gezdirek böyle burada ne duruyorsunuz?
tutun bunu.
Oğlan tutuyor.
Heh. Tamam.
O arsımıza gelecek.
Ben gelirim sizin peşinize. Siz gezin siz.
Hadi Emre.
Düşme. Al tut. Tutuyor musun?
Hı? Ayakkabılar da ters giymiş. Dedem geldi diyor.
Kara eşek ta İstanbul'a gideceğim. Ne şey diyor bak.
Şişiyor.
Çok yana götür de yesin bari. Baktı bu yanına. Oraya oraya yattı. Şuraya şuraya yattı. Eşya ver hala. Öyle de yattı. Heh. Yanıma bak.
Ah canım ana.
Böyle burada bizim şeyimiz de var.
Dur, biraz benzin alalım şunu. Alalım mı benzin?
Yeter, benzin aldığınız yeter.
Biraz benzin alalım dur.
Gezin, azıcık gezin.
Depoyu fullesin. Tamam. Hadi.
Yeter aldınız, azıcık gezin.
Ya.
Ha, o, siz gezin eşyanı ne ha.
Ya.
Hadi.
Yok ben seni tutuyorum.
Sen düşman oğlum, sen düşman Emre.
Gel Seçkin.
Abin orada bak.
Biliyor musun?
Kardeşim.
Çö, çö.
Vur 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 bu yana getir vur. Şu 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 gel gel gel.
Hala babama mesajın var mı? Babama bir şey söyle.
Benzin alalım benzin.
Ne diyeyim?
Kardeşine.
Alalım benzin.
Ne diyeyim?
Selam gönder.
Gözlerinden öp.
Gözlerinden öperim kardeşimin, ne diyeyim?
Selam söyleyeyim gelinime, kardeşime selam ederim.
Allah canını sağ etsin, gelinimin kardeşime, yeğenlerime.
Heh. <laughs>
Gözlerinden öperim.
Gidelim mi?
Gelinim Aysel'in gözlerinden öperim.
Hadi.
Tamam.
Hadi çö.
Selam ederim, gözlerinden öperim hepsini ayrı ayrı. Beni de sorarlarsa Aktaş ebeleri.
Elmanın dibinde oturuyor benim anam.
Elmanın dibinde, bağın bahçenin dibinde oturuyorum. Yavrularım da eşeğiyle geziyor.
Sabah sen sabah.